Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel gönül dostlarım, Yüce Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. yirmi üç Mayıs Perşembe akşamından sizlere sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Dilerim Yüce Rabbim sizlere ve sevdiklerinizi tez vakitte aydınlığa çıkartsın. Mübarek Cuma'nın yüzü suyu hürmetine, kimin nerede ne sıkıntısı varsa, hangi konu sizlerin ve sevdiklerinizin kalbini sızlatıyorsa o konuyla ilgili sizlere göz aydınlığı dilerim tez vakitte nasip etsin. Şimdiden Cuma'nızı kutluyorum. Cuma'nın rahmeti, bereketi sizin ve hanenizin, sevdiklerinizin üzerine olsun. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, her şey enerjidir. Burada sizler bu videoyu ne zaman dinliyorsanız uyanları alın, uymayanları rica ediyorum iptal edin. Alma verme dengesi benim için çok önemli. Videoyu izledikten sonra beğeni tuşuna basarak kanala abone olarak bildiri seslerini açarsanız yüklenen videolardan haberdar olursunuz. Evet, bugün biraz geç kaldım, yoğundum. O yüzden hakkınızı helal edin. Ben size hakkımı helal ediyorum. Biliyorsunuz çok uzun zamandır da başlatmış olduğumuz ismini videoların altına bırakan siz değerli sevgili YouTube ailem gıyabınızda on bir Fatiha Suresi, on bir İhlas-ı Şerif, on bir Ayet-el Kürsü, bir Fetih Suresi, İsmi Azam duası gıyabınızda okuyarak nazara, sihire, büyüye, eleme, kedere karşı maddi ve manevi sorunların çözülmesi için de burada okuyarak hediye ettim. Rabbim yerine ulaştırsın. Süper teşekkür et tuşundan yaptığınız bağışlar, destekler içinde Rabbim bire bin nasip etsin diyorum. Keseniz bereketli olsun inşallah. Sadaka kazayı belayı önler. Her zaman buradan belirtiyorum. İyi ki varsınız. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak. Ama ilk önce şurada bakın telvelerde bir bayan oluşmuş. Bu bayanın üzerinde bir Ç harfi, evet İ harfi, K harfi mevcut. Bir de burada Z harfi var. Bu bayanın boynu bükük kalmış. Gözü yol bekliyor. Bakın yol, yol, yol. Üç tane burada yolcusu geliyor bu bayanın. Bir, iki, üç tane yolcusu geliyor ve özellikle burada belirtmek istiyorum ki burada yansıyan rakamımız var. Bu bayanın yolcusu geliyor, gözü yol çekiyor, yolcu bekliyor. Burada bir kavuşma var, burada yansıyan rakam var. Tabii ki bu rakam on altı rakamıyla beraber gelmiş ve çok hızlı bir şekilde haceti de, niyeti de, muradı da yerine gelecek diyor. Şöyle bir göstermek istiyorum ama e, bakın bu büyük ihtimal sevgili fal sahibi arkadaşım bir partner üzerine soru sorulmuş. Aklınızdaki kişiyle ilgili soru sorduysanız e, şu anki enerjisini de hissediyorum. Şu anda ona karşı bir öfkenizin olduğunu, içinizde duygularınız var. Bir türlü burada bu duyguları sürekli E, bastırdığınızı da bana hissediyor. Duygularınız var ama sürekli bu duyguları bastırıyorsunuz. Bir fırsat olsa da söyleyeceğimi artık söylesem ya da bir fırsat olsa da iletişime geçsek, konuşacaklarımı konuşsam ve sürekli burada e, gerçekten rahata ereyim, artık benim de kafam rahat olsun diyorsunuz. Arafta kalmak, belirsizlik sizi çok yormuş olduğunu gösteriyor. Ve buradaki durum, e, bu partner, aklınızdaki kişinin duygu yoksunu, biraz bencil bir enerjide. Burada gerçekten geçmişten günümüze kendi köklerinden sevgi duygusunu tam alamadığı için de çocukluğunda yaşadığı bunun bazı sıkıntılar var, ailevi sıkıntılar. Yani bu kişi sevgi duygusunu pek yansıtamayan, sevgi gösteremeyen ve şu an geçmişten günümüze kendi köklerinde sevgi duygusunu tam alamadığı için de etrafındakilere nasıl davranması gerektiğini bilmiyor. Bakın bu sevgisiz büyümüş ya da şiddetli bir ortamda büyümüş de olabilir. Sorunlu bir ailenin evladı da olabilir. Bakın uyanları rica ediyorum, alın. Ve bu kişi bundan dolayı e, sizi çok üzmüş. Aslında gerçekten çok üzmüş. Sorumluluk alabilen biri değil. Kafası çok karışık bu kişinin. Yani bir çatışma içerisinde. Bu kişi ya geçmişte böyle bir kötü bir evlilik mi yaşadı ya da gerçekten bir partneri vardı. Şiddet, sevgisizlik, tartışma, güven problemi ama burada ne olduysa sizi de üzmüş olduğunu gösteriyor. Şimdi son iki vakittir özellikle burada kendini çok kopuk ve ondan bağımsız hissediyorsun. Aranızda bir şans daha olacak. Ona sormak istediğin bir hesap var ama aslında sormaman çok daha iyi. Bunu belirtmek istiyorum. Sormaman çok daha iyi. Ve e, bir barışma var. E peki sormadan, e peki konuşmadan biz nasıl e, orta yolu bulacağız diyorsunuz. Haklısınız ama sorduğunuzda yine istediğiniz cevapları alamayacaksınız. Buna sevgiyi, buna sadakati, buna birçok şeyi siz öğreteceksiniz. Bu sizden görecek. Ben öyle hissediyorum. Aslında bunun sorunlu bir geçmişi var. Burada bir travma var. Ama dediğim gibi barışma olur mu? Evet, ama sonra çeşitli bahaneler ve aynı tavırlar yüzünden başa sarma durumunuz söz konusu da olabilir. Yani biraz emek istiyor, biraz daha e, burada sıkıntılar var diyor. İletişiminde olsanız da eskisi gibi hemen olmayacaksınız. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu kişi sizi düşünüyor. Üstelik araya her ne girmiş olursa olsun aklından da çıkmıyorsunuz. Sizin artık onun için bir şey yapmayacağınızı da düşünüyor. Bakın, bir şey yapmayacağınızı da düşünüyor. Ama çünkü zamanında çok emek vermiş ve O da bunun farkında. Onun geçmişi yüzünden bu ilişki ya bitti ya soğukluk girdi aranıza. Ama şimdi bakıyorum ki kendi kabuğundan bir türlü çıkamayan, kendini ifade edemeyen bir partnerle karşı karşıya geleceksiniz. Bu geçmiş bağları, bu geçmişle ilgili sorunları, geçmişin negatiflikleri var üzerinde partnerin. Ama bunlardan sıyrılması gerekiyor. Ve e, şunu da belirtmek istiyorum ki ona bir erkek akıl verecek. O alacağı akıldan sonra biraz uslanacak. Biraz böyle sert bir konuşma da yapacak aslında bu erkek kişisi bununla. Ve ben nerede hata yaptım diye düşünüp hatta pişmanlık enerjisini de bu konuşmadan sonra yaşayacak diyor. Önce e, şunu da belirtmek istiyorum ki cefa sonra sefa, büyük ihtimal ilişkinizde ya da burada aklınızdaki kişiyle sınanıyorsunuz ama sonrası güzel olacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Şu an aranızda bazı engeller var. Bu engeller en çok da sizin canınızı sıkıyor ve herkese göstermediği karanlıkta bir yüzü var, bir geçmişi var. Bazen çok neşeli ama bazen de çok narsist, zor bir karakter bu. Ama sen de zaten zoru seviyorsun, onu seni önemsediğini düşünmüşsün. Aslında bir şeyler olacağına da inanmışsın. Bu kişi çok inandırmış. Şimdi burada dediğim gibi dokuz ve özellikle iki rakamlarına bir bakın derim. Ve burada dokuz gün, iki gün, iki hafta, ayın ikileri, on ikileri, dokuz ay, dokuz hafta, ayın dokuzları, on dokuzları burada bir iletişim var diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki hayatınızda bazı mucizeler gerçekleşecek. Bazı mucizeler gerçekleşmek üzere artık. Evet. Kolektife ışık olsun. Biliyorsunuz kolektifin niyetiyle konuşuyorum her zaman. Evet, baktığımız zaman hedefinizle ilgili planınız var. Bu planınız hızlı bir değişim olacak olduğunu, çok istediğiniz, çok dilediğiniz dua ile enerji çoğalacak olduğunu, bazı ufaklı değişimler, gelişmeler var. Bunu aldık, kabul edelim ve kırk sekiz saat içerisinde yüzünüzü güldürecek bir haber var. kırk sekiz saat içerisinde yüzünüzü güldürecek haberler var diyor ve bu haberle beraber siz de bir adım atıyorsunuz, kollarınızı sıvayarak bu adımda hayrını, bereketini, şansını göreceksiniz diyor bizlere. Burada enerjiler. Evet, e, bakın şunu da belirtmek istiyorum ki kem gözlü insanlara bu dönem ayrıca dikkat edin. Kem gözlü insanların sözleri ve gözleri sizi bir anda enerjinizi düşürebiliyor. Özellikle Ü ve S harfinde, L ve Y harfinde bir kişi, bu bir renkli gözlü, buna bir ayrı dikkat edin. Bu kişinin enerjisi size iyi gelmiyor diyor. Size karşı yalnız olan arkadaşlarım, bakın size karşı Birinin derin bir hissi var. Açılmamış ama aynı ortamdasınız ya da karşılaşıyorsunuz. Ama bu bir tevafuktur. Bunu belirtmek istiyorum. Bu kişi size karşı derin hisleri var. Açılamamış. Bu kişi sevgi dolu. Yaşam enerjisi çok yüksek, çok da aktif ve kendinden emin bir kişi. Kendiyle barışık bir kişi ama geçmişten bu yana kadar yüzünün gülmediğini gösteriyor. Sıkıntılı bir kişi. Siz de gerçekten burada e, bakın o kadar benzer yanlarınız var ki siz de kendinizle barışık bir kişisiniz ama burada size açılmayı bekleyen biri var. Ve bu kişi açıldığında çok şaşıracaksınız. Ya dostunuz ya arkadaşınız ya da arkadaşınızın bir tanıdığı ama biri size açılacak, duygularını gösterecek. Çünkü burada Yunus balığı yansımış. Yunus balığı bilirsiniz ki nasip demek, şans demek, kısmet demek, bolluk demek, bereket demek. Tam da hanenin dışında yansımış büyük bir kısmet geliyor. Bu kısmeti elde ediyorsun. Bu kişi sana açıldıktan sonra. Evet, çözülmeyen problemler var. Aslında bunlar bir takım sıkıntılar, üst üste gelen olaylardan çözülmeyen problemler e, tamamen hasır altı yapılmış. Hane içerisinde çözülmeyen problemler, hasır altı yapılan olay, durum, konu her ne ise bunlar çözülmeye başlayacak diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki e, burada o kadar çok şey biriktirmişsiniz ki içinizde, o kadar çok şey tutmuşsunuz ki patlamaya hazır bir bomba gibisiniz. Gerçekten çok tutmuşsunuz ve artık çok bunalmışsınız ve hem evde hem dışarıda o kadar çalışıyor, o kadar yoğunsunuz ki bunalmışsınız. Kendinizi güncelleyemiyorsunuz. Zihniniz çok dolu. Uyku problemini burada hissettiriyor bana. Lütfen kendinizi sirke, kaya tuzu, gül suyu ile bir banyo yapın ve ayaklarınızın altına lavanta yağı sürün. Masaj yapın. Lütfen çok iyi gelecek. İnanın bunların hepsi çevremde ve sevdiklerimden gelen dönüşümler, çok da faydasını görüyoruz. Sabah ezanından önce kapınızın eşiğini silin. Sirke, gül suyu, kaya tuzu ile beraber bu enerjilerinizi, auranızı güçlendirecek ve her zaman da belirtiyorum tabii ki okumanız gereken ayetler de var burada. Özellikle okuyamıyorum diyorsanız isminizi bırakın. Ben de gıyabınızda Nas ve Felak surelerini okuyarak sizlere hediye edeyim. Bu üzerinizdeki ağırlık kalksın. Çünkü burada görüşmelerinizde, burada iletişimlerinizde, burada para konularında da bir tıkanıklık yaşadığını, özellikle bu çözemediğiniz konularda da zihin karmaşası yaşadığınız için bir de kem gözlü enerjiler üzerinizde olduğu için de çok çabuk direncin düşüyor. O yüzden bunun bir an önce şifalanması gerekiyor. Toparlanırsan çok güzel bir iş anlaşması, çok güzel bir burada geleceğinle ilgili planlar ve adımlar atacaksın diyor. Evet, burada Yoğunlaştığımda sizinle ilgili bazı sıkıntılar hissediyorum. Bu tabii ki göğüs kafesinizle ilgili sağlık olabilir. Ve bu dönem özellikle lütfen dikkat edin. Göğüs kafesinize dikkat edin. Kas ve eklem ağrıları yaşayabilirsiniz. Baş bölgenize de dikkat edin. Burada uyarılar verdi ve şunu da belirtmek istiyorum ki evet, bu konuda biraz daha tedbirli ve dikkatli olalım. Evet. İş çevrenizde bakın sizi kaygılandıran durum var. İş çevrenizde sizi düşündüren bir konu var. Aslında rekabetçileriniz var ve gerçekten bu iş konusu, iş çevresiyle sıkıntı yaşamış olduğunuzu, bir karmaşa yaşamış olduğunuzu gösteriyor. Bu yaşadığınız karmaşa ve sıkıntı karşı tarafın kıskançlığından ve hasetliğinden kaynaklı. Siz çok iyi bir konuma geleceksiniz. Aslında çok iyi bir kazanç da elde edeceksiniz. Artış da elde edeceksiniz maaşlarda. Ama biri var, ortalığı böyle e, gerçekten dedikodu kazanına çevirmiş bir kişi var. Bu kişinin çekememediği yansıyor. Bu kişi size karşı ve ciddi bir şekilde savaş başlatmış. Bu dönem yöneticilerinizle, işvereninizle, arkadaşlarınızla yanlış anlaşılmalardan kaynaklı tartışmalar çıkabilir. Burada lütfen haklıyken haksız duruma düşmemek adına da uyarı verdi. Ve burada kağıtla ilgili, belgelerinizle ilgili, banka, burada alım ve satımla ilgili konularda ayrıca uyarı veriyor. Dikkatli olun diyor. İmzalık işlerinizde, görüşmelerinizde burada ayrıca dikkatli olun diyor. Dolandırıcılıklara karşı sosyal medya üzerinde ayrıca dikkatli olun. Bakın iki kişi yüzünden sıkıntıya düşebilmek adına bir uyarı vermiş. Bir erkek bir kadın diyor sizlere burada uyarı vermiş. Evet, bunlar biliyorsunuz ki sizlerin enerjisi sevgili dostlarım. Ben sizlerin niyetiyle konuşuyorum. Duru görü hislerimle sizlere olumlu ve olumsuz mesajlar veriyorum. Siz size uyanları alın. Rica ediyorum, uymuyorsa iptal edin. Bireysel değil, her zaman belirtiyorum. Vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık. Bana duyduğunuz güvenden dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız efendim. Sağlık, huzur, bolluk, bereket diliyorum. Yollarınız aydın olsun inşallah. Cuma'nın yüzü suyu hürmetine selamet olsun. En güzeline emanet olun ve tabii ki alma verme dengesi olaraktan videoyu izledikten sonra beğeni tuşuna basarak kanala abone olarak enerjiyi aktifleştirmiş olursunuz. Enerjiler anlık olarak çok hızlı değişiyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Sizleri seviyorum. Sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Kalbinizden öpüyorum. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.